Futbol severler, bu yayınım üyelere özel ve dahi sadece ve sadece üyelere açık. Öncelikle bugün sevgili Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün 997. ölüm yıl dönümünü saygıyla ve minnetle anayarak programa başlamak istiyorum. Ve futbolda geçen hafta çok önemli şeyler oldu. Kendi evinde son 3 haftadır kazanan Trabzonspor berabere kaldı Alanya ile, ki zorlu bir takım Alanya. Ve akabinde Galatasaray deplasmanda uzun haftalar sonra ilk kez mağlup oldu. Geçen seneki performansına göre çok önceden yakalandı. Ve Fenerbahçe Galatasaray'ın mağlubiyet haberiyle yarıştan koptuğu iddia edilen Fenerbahçe havaya girdi ve bugün oynadığı futbol, aldığı skorla da ligde hemen Galatasaray'ın ensesine bizimle beraber yapıştı. Beşiktaş gerçekten haftalardır yaşadığı kaosların en son geçen hafta yaşamıştı. Derbi kaybetmişti. Ama Sergen Yalçın ve talebeleri zorlu Antalya deplasmanından altın 3 puanla dönerek ligde ben de varım dercesine nefes aldı ve milli araya bu şekilde gidildi. Sevgili futbol severler, öncelikle ben Trabzonspor'un Alanya maçının bir yorumunu yapmak istiyorum. Tabii Trabzonspor maalesef bu maçta bize olumlu düşünceler konuşturmadı. Ancak şunu unutmayalım, Alanyaspor çok kaliteli bir takım ve Trabzonspor 2 sene forma giymiş sağ bek Pereira'nın yönettiği bir takım ve Sporting Lizbon'da yardımcı antrenörlük yapmış ve sonrasında da Alanyaspor'a geldi ve Alanyaspor'u savunmasını takımsal ve kompakt olarak ve zaman zaman da bireysel olarak mükemmel oynatıyor. Beşiktaş'ı yendiler. Fener'den deplasmanda puan aldılar. Galatasaray'ı ezdiler. Fark olacak maç 1-0 Singo'nun muhteşem golüyle mağlup oldular. Ve nihayetinde de Trabzon'dan da, zorlu Trabzon deplasmanından da bir altın puan çıkarmayı başardılar. Tabii bizim bu maç öncesi beklentilerimiz bu maçı kazanıp şampiyon adaylar arasında iddiamızı artırmaktı. Lakin maalesef özellikle ama özellikle savunmada 6 stoperden 5'inin olmamasının getirdiği büyük sorunlar maç içerisinde yaşandı. Boyunca yaşandı. İlk 15 dakika Mustafa'nın getirdiği, Onuachu'nun attığı nefis bir gol var ve sonrası yok. Ve Trabzonspor sonrasında da gerçekten agresif oynayan, maç kazanmak isteyen, skorel bir an önce beraber yakalamak isteyen bir Alanyaspor vardı. Ve onda da Hacı'nın yeteri kadar Babasının kadar tekniği olmasa da Hacı'nın attığı, oğlu Hacı'nın nefis bir gol var. Ve bunda da Trabzonspor Onana bile takımın en iyilerinden kıpırdayamadı ve top ağlarımızda gördük. Ve tabii bu gol Trabzonspor'un ikinci yarıda bir takım oyuncu değişikliğine gitmesine neden oldu. Topu önde tutan, dribling yapan, gol pozisyonu oluşturan, oluşturmak isteyen oyuncular hoca kenara baktı. Elinden geldiği iyi niyetle bir oyuncu değişikliğine gitti ama tutmadı. Bunun tutmama nedenleri de Alanyaspor'un dirençli ve kaliteli oyunu kadar Trabzonspor'da oyuna girenlerin de yeterli alternatif olmamaları. Ama sonuçta biz başta Savic'in liderliğinin yoksunluğunu 90 dakika yaşadık diyebiliriz. Tabii biz mutlaka bu maçtan almamız gereken dersler var. Sadece Tim, Onana ve Onuachu'yla maç kazanılmaz. Kenarlarımız ise kesinlikle çok kötü ve bunu mutlaka ama mutlaka Trabzonspor arada değerlendirmeli. Özellikle sol kenarda Fatih Tekke'nin alması, yapması gerekenler var ama kimi oraya koysa bir sonuç alamıyor. Dolayısıyla Nwakaeme'nin yani neredeyse bir an önce ikinci yarıda dondurulan bir lisansı var sakatlığı nedeniyle. İkinci yarıda Nwakaeme'nin bir an önce takıma adaptasyonu söz konusu. Tabii Onana'nın kurtardığı iki tane, üç tane net pozisyon var. Yani Allah'ın bir lütfu bize Onana. Ve bu Onana'nın sayesinde aldığımız bir puan çok iyi puan oldu. Aslında biz 2 puan kaybetmedik. Bir altın puan aldık oynadığımız ve gösterdiğimiz performansa göre. Şampiyonluk yarışına ise bir darbe almış idik ama Galatasaray mağlup olunca bu darbe kelimesi yerine altın puana ve yaklaşmaya kendini gösterdi. Vasatın dışına Onana ve Tim dışında çıkan yoktu. Hocamızın da biraz daha esnek olması ve özellikle ama özellikle bu esnekliğine oyun içerisinde, oyuncu değişikliklerinde erkene ya da almakta bunları uygulamalı. Canlı, diri, hızlı, agresif oynamayan bir Trabzonspor'un nasıl hale gelebileceğini dakika dakika kenar yönetimiyle paylaşarak, kendi kenar arkadaşlarıyla paylaşarak bu maça mutlaka müdahale etmesi gereken zaman dilimleri oldu. Taraftar haklı, maçı seyretmeye geldi. Trabzonspor takımı havaya soktu. Özellikle Fatih Hoca hiç beklenmedik. Geçen sene bugünlerde aynı 12 puanda düşme hattında olan bir Trabzonspor'un Bu sene 25 puan 12. haftada liderin 4 puan gerisinde olması tabii ki taraftarı heyecanlandırdı. Tribünler doldu. Buradan şükranlarımı arz ediyorum. Yönetime de fiyatları indirdiği için. Ama beklenen futbol maalesef lider oyuncularımızın ve savunma oyuncularımızın olmamasından kaynaklı bir şekilde yansıdı sahaya ve Alanyaspor'un da inanılmaz mücadelesi buna eklenince Trabzonspor sadece puanları paylaşmakla yetindi. Ve hoca mutlaka ikili mücadelede kazanan, temaslı oyunda top kapabilen oyuncuları da bu taraftarın istediği oyuncular bunlar ve bunları da bir an önce devre arasına kadar en azından bu takımı yukarıdan kopartmamak, ilk dördün içerisinde bulundurmak ve sonrası da bu takımı ara transferde mutlaka sol kenar, arka ve ön alarak ki Mustafa'yı burada farklı pozisyonlarda oynatabilir. Bunları yapmalı diye Trabzonspor yönetimi düşünüyorum ve yapacak. Baskılı oyun, geçiş oyunu oynamak bunlar kolay işler değil. Ama burada önemli olan Fatih Tekke'nin söylediği tek bir laf var. Hikayenin başını kimse kaçırmasın. Nereden nereye geldik? Birbirimize destek olmak, kötü günde birlik olmak zamanıdır diyerek Trabzonspor'a burada noktayı koyuyorum. Tabii burada Trabzonspor'a noktayı koyuyorum ve Galatasaray'ın gerçekten de ama gerçekten de kaçırdığı 3-6 puan var. Ve daha da ötesi rakiplerinin kendini yakalamasına vesile oldu ve heyecanlandırdı. Yani bunlar Galatasaray takımının, şimdi bazı notlarım var, onlara da bakıyorum. Böyle biraz yavaş konuşmamın nedeni ama önce ben bir Beşiktaş'ı yorumlamak istiyorum. Çünkü Beşiktaş'ta da büyük bir kaos vardı, büyük bir sıkıntı vardı ve Beşiktaş bunu aştı. Aştı ama bu aldığı harika bir skor. Deplasmanda 3 golü bulmak gerçekten muhteşem. Ve bu kadar baskı altındayken bunları yapabildi. Çok değerli. Özellikle ilk yarıda çok iyi bir performans gösterdi. Bence sezonun en iyi toplarından biri oynadı. Daha fazla da gol atabilirdi. Ve bu bölümde rakibe kendi yarı alanında yapılan baskı sonuç verdi. İşte böyle baskıyı kurunca oluyormuş demek ki. Bunun örneğini Beşiktaş verdi. Ama tabii burada Cengiz ve Çerni'nin inanılmaz derecede Torre ile birlikte hareketli oyunu çok önemliydi. Ve bu hareketli oyundaki koşu yollarında kendi koridorlarındaki yaptığı mükemmel işler de skora yansıdı. Özellikle her geçen gün Cengiz'in performansı takımı çok daha zengin ofansif oyun oynamasına ve rakibinin de dengesini bozan bir yapıya kavuşacak diye inanıyorum. Tabii yenilen ikinci yarıda Beşiktaş bu avantajlı durumdan biraz uzaklaştı ise de Kontrataklar, zaman zaman oyun içerisindeki kontrataklar maçın kazanılmasında farka gitmesinde bir etken oldu. Doğru kullanıldığında oyuncuların verim alınabildiğini Sergen Yalçın gösteriyor. Ama onun elinde fazla bir şey yok. Çünkü takımı öne taşıyan ilk devredeki iyi oyununu ikinci yarı oynayamıyor. Yani bunun süresi uzatması lazım. Ama Orkun'un da takıma dönmesiyle sanki bunlar biraz daha iyi olacak. Yalnız savunmanın göbeğinde oynayan oyuncuların bana göre hala duruşları, pozisyon almaları ve dahi alan ve adam savunmasında sıkıntılar var Beşiktaş'ın. Bu da olmadık maçlarda başına iş açıyor. Bu işi daha iyi yapabilen bir takım olursa Beşiktaş çoğu maçını kazanır ve şampiyon adayı olabilir. Demek ki işleri doğru yaptırabilen bir hoca ve disipline uyan bir takım olduğu zaman bu yapılabiliyormuş. Öncelikle burada da Beşiktaş'ı tebrik etmek gerek diye düşünüyorum. Ama daha da bunların önemlisi var. Her zaman iyi savunma yapabilirseniz maçı kazanırsınız. İşte bu iyi savunmayı da Trabzonspor yapıyordu. Maçları kazanıyor, puanları alıyordu. Bir kez bozuldu ve maç da gitti, puanlar da gitti. Gelelim Galatasaray maçına. Galatasaray'da da Şampiyonlar Ligi'nde Ajax'ı net skorla geçmesi, Osimhen'in maçın oyuncusu olması ama akabinde de aynı Galatasaray Kocaeli'yi küçümsemenin, konsantrasyon eksikliğini yaşamanın, Okan Buruk'un da nasıl olsa yenerim diye çift forvetle sahaya çıkmasının faturasını diri, koşan, savaşan ve değerli bir hoca olacak olan gelecekteki Selçuk İnan'ın büyük stratejisine mağlup oldu. Tabii Icardi maç boyunca inanılmaz kötü oynadı ve Okan Hoca'nın geçen sene orada oynattığı çok değerli oyuncularının bir tanesi bile yapamadı. Ama ben her zaman söylüyorum, Yunus, Yunus, Yunus. Yunus bu takımda oynamadığı sürece Galatasaray'ın işi çok zor. Zor değil, çok zor. Çünkü Yunus çok hareketli, topu ayağına adeta tutkal gibi yapıştıran, olmadık anlarda olmadık, final pası atabilen, orta yapabilen, dripling yapabilen ve şut atabilen bir oyuncu. Dolayısıyla bunları üst üste koyduğumuzda da burada da Galatasaray'ın Yunus'la çok büyük işler yaptığını gördük. Yunus olmayınca Barış'la Osimhen de sıfır çektiler. Tabii ben bunlar benim bu haftada sadece bu üyelerime özel yaptığım programlar. Bunları şu anda Her zaman, her hafta sonu ligin zirvesi diye yapacağım. Tabii Galatasaray'ın etkisiz orta sahada kalmasının ana nedenlerinden bir tanesi de tempolu oynayan, savaşan, Tayfur'la inanılmaz işler yapan Kocaelispor orta sahasında Torreira'nın tek kalması, Lamina'nın da ne yapacağını bilememesi oldu. Yani ele avuca sığma Tayfur'u tutamadı. Dolayısıyla bağlantı oyuncusu olarak burada oynatılan Icardi'nin çok kötü olması da Kocaelispor'un işini kolaylaştırdı. Agiye'nin attığı bir gol var. Bence mükemmel bir gol. Umarım kenar oyuncuları bunu bir kez daha örnekleme yapar kendilerine. Bu yenilginin bana göre baş aktörü ki son 3 haftadır bunu Beşiktaş beraberliği, Trabzonspor beraberliği ve dahi Kocaeli mağlubiyetinde takımın tamamen Şampiyonlar Ligi endeksli olması ve ligi küçümsemesinin bedelidir. Ve bir de buna hocanın çift santrfor oynatma sevdası eklenince gerçekten de burada Galatasaray hiç de beklemediği bir faciayla burun buruna geldi. Şimdi benim tabii gelelim Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe çok sıkıntılar geçirdiği bir ortamdan bir anda şampiyonluk adayı olan bir takım oldu. Yaşadığı kongreler, kaoslar ama bunların en önemlisi de futbol oynamayan, akademisyen olan Tedesco'nun takıma yüklediği kondisyonu pas geçemeyiz. Gerçekten Tedesco takımı çok iyi çalıştırıyor. Herkese eşit muamele yapmaya çalışıyor ve de koşan diri bir Fenerbahçe ortaya çıkmış. İsmail'in eksikliğine rağmen yenilen iki golü ben oraya bağlıyorum. Çünkü önde İsmail o gollerin vuruş oluş şekillerine müsaade etmezdi. Alan ve adam markajıyla. Ama yenilen iki golün de alarm olduğunu düşünüyorum. Ama bunlara rağmen Fenerbahçe'nin şampiyonun en büyük adayı olacağını ve Galatasaray'ın yenilmesiyle birlikte aradaki puan farkının bire düşebileceği Fenerbahçe stadına müthiş bir coşku yaptı. Ve bu coşku inanılmaz bir mutluluğa dönüştü. Oyuna yansıdı, taraftara yansıdı, takıma yansıdı ve bu da Fenerbahçe'nin maçı farklı kazanmasına, özellikle son iki golde de Kerem'in gerçekten çok kaliteli klas oyununu gördük.
Yani Fred'in dönüşü var bu arada İsmail'in yokluğunda. Bu da gerçekten Fenerbahçe'ye hayat verdi. Ama ben bütün bunlara rağmen yine de Fenerbahçe'nin arkasındaki blokta sıkıntılar olduğunu, kazanmasına rağmen, iddialı bir duruma gelmesine rağmen mutlaka Kayserispor gibi yani golleri yedikten sonra kendisini fark ettirebilen, fark edebilen bir takım varsa, yani cesur oynamayan ama gollerden sonra fark olduktan sonra, yani 3'ten sonra ben ya hadi bir oynayayım dedikten sonra attığı 2 gol var. Kaçırılan 2 %100 gol var. Bunları mutlaka ama mutlaka düşünmesi lazım. Tabii derbi oynanacak. Daha uzun bir süreç var. Onu da konuşacağız öncesinde. Ama önemli olan futbolda kazanmayı savunma ve kaleciler yapar. Atanı tutanı iyi olanlar bu ligin şampiyonu olacaktır. Atanı tutanı iyi olanlar yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bu çok uzun bir maraton. Ben bu maratonun sonunda beklenmedik olaylar yaşanacak ve beklenmedik skorlar, beklenmedik bir takımın şampiyonluğuna olay yaşayacak diye düşünüyorum. Bugünkü yayınım üyelere özeldi. Bana üye olanlar bu değerli 4 büyük takımın şampiyonluk mücadelesini izleme şansı yakalayacak diyerek programa noktayı koyuyorum ve hoşça kalın diyorum.